Açıkçası nereden başlayacağımı bilmiyorum. Gumball başlı başına bir başyapıt ancak bu çizgi filmin çocuklara uygun olmadığını söylemem gerek. İzlediğim bölümlerin bazıları uygun değil ve büyük ihtimalle de televizyonda dahi yayınlanmamış olma ihtimali var. Bunun yanında bizlere verilmek istenen o kadar çok mesaj var ki bir yetişkinin anlayabileceği türden ve çok ince bir alt metni var. Fakat bunca şeye rağmen biz ne izledik? Bize anlatılmak istenen neydi? Bir sır olarak kalan gizemli palyaço neyin nesiydi? Genelde birkaç repliği vardı ama intikam peşinde koşan biri olabileceğini hiç düşünmemiştim. Darwin nasıl oldu da birden ayakları çıktı? Böyle mükemmel bir anne nasıl oluyor da tembel bir babayla evleniyor? Richard ve Nicole'ün asıl hikayesi neydi? Müdür Brown aslında bir sahtekardı ama gizemli olan Simeon'un hikayesiydi. En üzücüsü olan ise zavallı çalışan Larry'nin bizlere anlatmak istediği şey neydi? Her şeyden öte. Biz inanılmaz Gumball'ın dünyasını izlerken aynı zamanda bir trajedi izliyorduk. Bunu izlediğim her bölümde ve sonlarına doğru anlamaya başladım. Tüm bir hikaye trajediyi bizlere yansıtıyor. Peki bu hikaye neydi? Karakterlerin bu şekilde davranmasının asıl nedeni ne? İlk öncelikle her bölümü tek tek izledim ve not aldım. Bu emeğimin karşılığı olarak da videoyu beğenmenizi rica edeceğim. İnanın bir videoyu yapmak için serileri bitirmek ve ayrıntılarını sizlere tek tek seçip sunmam zaman alıyor. Bu yüzden şimdiden beğenen herkese teşekkür ederim. Ben Masalcı Dede, sizlere Gumball'ın asıl hikayesini anlatmaya geldim. Şimdiden iyi seyirler. Ana karakterlerin yanında bu seriyi ilerleten ve olayların etrafında dönen karakterlerin bile birer hikayesi var. Ancak ben en çok göz önünde olan karakterleri anlatacağım. Yıllar önce daha küçük bir çocukken babası onları terk etti. Babası terk ederken de süt almaya gideceğini ve hemen geri döneceğini söylemişti. Sonraları öğreniyoruz ki Richard'ın babası aslında bir kanun kaçağıydı. Olay ise daha komikti. Yaşlı insanlara aydan arsa sattığı için polis onu hapse atacaktı. Ancak işin trajikomik tarafı sadece üç gün boyunca hapse atılacaktı. Sırf az da olsa hapse girmemek için ailesini terk eden bir baba. Bu arada tıpkı Richard gibi babası da çok tembel biri. Ancak bunun belirli bir sebepleri var. Richard'ın bu şekilde olması ise yine kontrol manyağı olan bir annenin suçuydu. Babasız büyüyen bu küçük çocuğa hem annelik hem de babalık yapmak zorunda kalmıştı.
Kendisini o kadar çok bu olaya kaptırdı ki Richard'ı tembel biri olarak yetiştirdi. Annesi sürekli yemek yediriyor ve istediklerini alıyordu. Televizyonun başından da kalkmasını hiç istemiyordu. Çünkü dışarısı tehlikelerle doluydu. Tombul ve tatlı Richard'ın buna hazır olmadığını düşünerek onu büyüttü. Belki de onu kaybetmek istemiyordu. Sonraları öğreniyoruz ki Richard'ın annesi yani büyük anne Jojo kocasını sürekli kıskanan ve kısıtlayan biriydi. Bu kontrol sorunu ilişkisini yıpratmıştı. Tüm suç büyük anne Jojo'daydı. İşin sonucunda Richard bu hale gelmişti. Ancak Richard temiz kalpliydi. Hayvanları da severdi. Ormanda dolaştığı esnada ise bir sincap görmüştü. Onun yiyecekleri nereye sakladığını merak etti ve takip etti. Bu esnada daracık ağaç kavuğuna sıkışıp kaldı. Dakikalar birbirine kovalarken koşarak yanından geçen Nicole'ü gördü ve ondan yardım istedi. Hikayenin başlangıcı aslında Gumball'ın annesi olan Nicole'le başladı. Bakıldığında çok fedakar biri, evet, ama çocukluğunda yaşadığı travma bu seriyi başlatan olaydı. Nicole sıradan bir çocuktu. Ancak annesi çok idealisti. Onu sürekli eğitimlerden geçiriyor ve sürekli olarak insanlarla olan rekabetini körüklüyordu. İdealleri uğruna kendi kızına vermesi gereken sevgiyi vermemiş bir ebeveyn. Babası ise çok öfkeli, çabuk sinirlenen bir yapısı var. Bu sebeple her şeye kızabilir. Bu aile yapısına baktığımızda Nicole'in neden bu kadar sinirli ve hırslı olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü ailesinden sevgi görmedi. O bu şekilde yetişti. Hayatın sürekli bir yarış içinde olduğunu ve asla kaybetmemesi gerektiğini düşünerek ilerledi. Ancak her şey değişecekti. Bir gün yarışmaya yetişmesi gerekiyordu. Ancak çok trafik vardı. Bu yarışmaya yetişebilmesi için de çok az bir süre kalmıştı. Annesi ise ondan koşarak ona yetişmesini istedi. Tek derdinin kızının o yarışmayı kazanmasıydı. Koşarak arabadan indi ve kestirme yoldan giderek yetişmeye çalıştı. Ancak onu durduran bir şeyle karşılaştı. Tombul, şaşkın ve sevimli Richard ile. O esnada ağaç kovuğuna sıkışan Richard'ı kurtardı ve onunla sohbet etmeye başladı. Bu kısacık sohbet esnasında yarışmaya yetişemediğini fark etti. Bu kaybedilmiş, kazanılan bir hayatın başlangıcı mı yoksa kaybedilen başarılı bir hayatın sonu muydu bize zaman gösterecekti. Olaylar Nicole tarafında böyleyken Richard'ın ise daha trajedik bir hikayesi vardı. Zaman aktı geçti. Nicole ve Richard birbirine iyice aşık oldu.
İki talihsiz insanın tanışması garip olmuştu ancak bu her şeyin başlangıcıydı. İki ana karakterimiz de ailesinden yeteri kadar ne sevgi ne de sorumluluk bilinci alamamıştı. Richard'ın ailesi gereğinden fazla sevgi verdi ve korumacı olarak yetiştirdi. Nicole'ün ailesi ise sevgiden uzak, hırslı biri olarak yetiştirdi. Bu iki zıt karakterler birbirinin boşluğunu tamamlamış oldular. Günler birbirini kovaladı ve ikisi büyüdü. Nicole evi terk etti. Richard ise evden atıldı. Günün sonunda beraber mutlu olabilmek için kötü bir evde bir hayat yaşamaya başladılar. Ancak Nicole hamileydi. Üstelik daha evli bile değildi. Hemen bir nikah kıydılar ve evlendiler. Nicole'ün ailesi ise bu düğüne hiç gelmedi. Ailesi tarafından reddedilmişti. Tek dayanağı Richard ve karnındaki minik bebekti. Doğum anı geldiğinde ise bizim minik Gumball dünyaya geldi. Çok şirin ve hiperaktifti. Hayatlarını ona adamışlardı ama böyle bir çocuk onlar için fazlaydı. Bir türlü uyumuyor, sürekli yaramazlık yapıyordu. Aslında bakıldığında bu olağan bir durumdu. Buna dayanamadıkları için akıllarına bir fikir geldi. Ona bir balık almalı ve bütün gününü onunla geçirmesini umdular. Tam da düşündükleri gibi olmuştu. Kırmızı bir Japon balığı alındı ve adını Darwin koydular. Sanılanın aksine Darwin ilk balık değildi. Bizlerin tanımış olduğu Darwin'den önce toplam yedi kez balık alınmıştı ve hepsi de belirli sebeplerden ölmüştü. Ancak günün birinde diğer Darwin de ölünce Richard'ın tekrar balık alması gerekti. Pet Shop'a gittiğinde ise orada hiç balık kalmamıştı. Gumball eğer balıkların öldüğünü öğrenirse çok üzüleceğini bildiğinden kara kara düşünürken esrarengiz kırmızı bir minibüsten ona seslenildi. Richard yavaş yavaş kırmızı minibüse doğru yaklaştı. Siyahlar içindeki adam ona ne aradığını bildiğini ve derdinin dermanının onda olduğunu söyledi. Küçük bir fanusun içinde şirin bir balık ona bakıyordu. Ancak Richard balığı almaya çalıştığında siyahlar içindeki adam onu uyardı. Bu normal bir balık değil. Bu yüzden sakın ona dedi. Ancak ne demesi gerektiğini söyleyemeden Richard çoktan balığı alıp gitmişti bile. Richard'ın evine götürdüğü balık hiç sıradan değildi ve sonraları bunu öğreneceklerdi. Darwin eve geldiğinde Gumball onunla çok iyi anlaşmıştı. Sıradan bir balık değildi. Bu yüzden diğer balıkların aksine çevredeki insanları taklit edebiliyordu. İçten içe hem Darwin hem de Gumball birbirlerini sevmişlerdi. Bilmeyenler için Darwin kız değil bir erkek. Bu bilgileri zaman geçtikçe öğreniyoruz ancak Gumball ile Darwin birbirlerini neden bu kadar çok sevdiğini düşünmüştüm ama tam bir cevap hiç alamamıştım.
Teorilerim ise bundan sonra başladı. Sırayla hepsine zaten geleceğiz. Biliyorsunuz Darwin taklitçi bir balık ve Gumball'ı anlayabilen bir canlı olduğu için şaka yaparken onun öldüğünü düşünmüşlerdi. Bu esnada Richard ise onu klozete dökerken bir kaza oldu ve Darwin klozetten düşüp denize karışmıştı. Artık Darwin yoktu. Bu yüzden de Gumball o kadar çok üzüldü ki yüreğindeki sevgi ve üzüntü Darwin'e kadar ulaştı. Aynı zamanda Darwin'deki sevgi Gumball'a ulaşmıştı. Burada anlatılmak istenen sevginin gücü imkansız olan şeyleri bile başarmanıza olanak tanıdığını göstermek. Darwin sırf Gumball ile tekrar bir arada olmak için denizden çıkıp eve doğru gitmeye çalıştı. Ancak ayakları yoktu. İşte sevginin gücü onun ayaklarının uzamasına ve deniz canlısından bir kara canlısına doğru evrimleştirmişti. Sevgi imkansızı başarmıştı. Sizlere bu çizgi dizinin sıradan olmadığını hep söyledim. Dediğim konulara da yavaş yavaş geleceğim. Zaman akıp geçti. Sonra ikisi büyüdü. Son olarak da kardeşi Anais doğdu ve Gumball dünyası tamamlandı. Şimdi sizlere birinci bölümde neden insanlar bu şekilde olduğunu sormuştum. Hepsine değinelim. Birincisi Müdür Brown bir sahtekar. Kendisi aslında gerçek bir müdür değil. Hatta öğretmen bile değil. Diplomasını kendisi hazırladı. Yani sahte. Müdür Brown çizgi dizide bir eğitimci rolünde ancak buradaki mesaj yönetim kurulunda veya bir yerde en tepedeki adamların bile bizleri nasıl manipüle edebileceği, kendilerinin bir idol olması düşünülürken karanlık taraflarının olduğudur. Bayan Simian kendisi dört milyon yaşında. Şimdi dini gerçekleri bir kenara bırakarak konuşalım. Bu dizide Bayan Simian insanlığı temsil ediyor. Ancak insanda var olan sinsiliği, yalancı, işten pazarlığın gibi kötü huyları simgelemekte. Bakın, bu çizgi dizideki bütün karakterlerin insanlığın varoluşundan bu yana en kötü duygularını temsil etmesi ve bunları bize göstermesiyle tanınıyor. Bu sıradan gibi duran çocukların ve yetişkinlerin eğlenmesi için yapılan çizgi dizinin aslında insanlığı anlattığını söylemeye çalışıyorum. Örnek Bay Small, kendisi rehberlik öğretmeni. Ne zaman Gumball ile Darwin bir yaramazlık yapsa onun yanına bu davranışsal sorunları çözmek için giderler. Ancak onun vermiş olduğu tavsiyelerin neredeyse hepsi boştur. Bazen o kadar saçmalar ki hiçbir işe yaramaz ve işler daha da kötü hale gelir.
Kendisi doğayı seviyor. Asla et yemiyor. Ama bu duygularını aslında bastırıyor. İçinde sakladığı duygular var. Birçok bölümde bizler bunları görebiliyoruz. Aslında eti ne kadar çok sevdiği, doğayı o kadar da çok umursamadığı ama sırf kendisi toplum adına gibi gözüken işleri yaparken numara yaparak kendisini tatmin ediyor. Tavsiyeleri ise gereksiz. Bir diğer örnek Rocky. Kendisi okuldaki hademe ama neden hademe olduğunu hiç düşündünüz mü? Biliyorsunuz babası ve annesi Bay ve Bayan Robinson'dır. Yani Gumball'ın komşuları. Sırf Bay Robinson oğlunun beyaz yakalı biri olmasını istediğinden ve bu isteğinin gerçekleşmemesinden dolayı ondan nefret etmiştir ve onunla küsmüştür. Baskıcı bir baba oğluna olmak istemediği biri olmasını istemiştir. Ailesinden uzaklaşan Rocky de hayatta başarılı olamamıştır. Diğer bir örnek Larry. Asıl konu aslında o. Neden mi? Çünkü Larry bütün kötü işlerde çalışıyor. Burada kötüden kastım hizmet sektöründen bahsediyorum. Çevrenizi gözlemleyin. Bu tarz çalışanlara insanların nasıl davrandığını iyice bir bakın. Aşağılıyorlar, bağırıyorlar, anlayışsız davranıyorlar. Larry her zaman buna rağmen güler yüzlü olsa da işsiz kalmaktan korktuğu için hep gülümsüyor. İçten içe çöken bir yıldız gibi. Dışarıdan bakıldığında harikulade ama içinde ise büyük patlamalar ile yok oluyor. Larry aslında bizleriz. Ben de dahil birçok insan Larry'nin çalıştığı hizmetlerde çalışmış veya çalışıyordur. Kaçınız mutlu? Emin olun özellikle Türkiye'de okuduğu bölümden kaçı o mesleği yapabiliyor? Hayatının bir dönemini kuryelik, garsonluk, kasiyerlik, temizlik veya aklınıza gelen birçok mesleği yapmışızdır. Ne kadar ezildiğinizi düşünün. En kötüsü de sizlere müşterilerinizin tavsiye vermesi. Sanki biz isteyerek hayatımızı zindan ediyoruz. Sanki bizler istemediğimiz çalışma saatlerinin çok olduğu, maaşlarının ise az olduğu işlere bilerek veya isteyerek giriyoruz. Kısacası Larry tüm emekçi insanları temsil ediyor. Bir diğer örnek Bay ve Bayan Robinson. Bakıldığında çatlak bir aile değil mi? Hiç evlilik bölümünü izlediniz mi? Bakın, Bayan Robinson kötü biri olmadan önce, özellikle de evlendikten sonra eşine kahvaltı hazırlıyor, onu seviyor, değer veriyordu. Hatta yükünü bile paylaşıyordu. Peki Bay Robinson ne yapıyor? Onu umursamıyor, bencilce davranıyor, sevgisini ona göstermiyor. Eşine hak ettiği değeri göstermiyor. Bu yüzden zaman geçtikçe kavgalar büyüyor. Bayan Robinson ise bizim gördüğümüz haline bürünüyor. Umursamaz, kötü, sevgiden uzak biri oluyor. Bunun asıl suçlusu tamamıyla Bay Robinson. İlişkiler de böyledir. Sürekli fedakarlık yapan kısım bir yerden sonra usanır ve hiç tanımadığınız biri haline gelir. Ama aslında bu hale getiren sizsiniz. Umursamaz oluşunuz.
Her zaman kaçan kovalanır olmaz. Muzjo. Onun annesi size deli gelmiş olabilir. Evet, o bir deli ama neden böyle? Bu arada onun çizmiş olduğu geleceğe dair tablolar çizgi filmin sonunun neden olduğunu aktarıyor ve ilerleyen bölümlerde bizim baş düşmanımız olan ancak bizi kurtarmaya çalışan Rob konusuna geleceğim. Muzjo, annesi normal bir canlıydı. İşe gidiyor ve çalışıp ailesine katkıda bulunuyordu. Tıpkı Nicole gibi. Ancak çalıştığı şirkette ona o kadar çok baskı yaptılar ki artık dayanamadı ve kafayı sıyırdı. O kadar çok stres altında çalışıyordu ki bir insan dayanamayıp istifa ederdi. O ise bunu yapamadan delirdi. Birçoğumuz iş yerlerinde yöneticilerimiz tarafından baskı altına alınıyor. Verdikleri maaş kuş kadar ama istedikleri işler devasa. Sırf maaşımızı veriyorlar diye bizim onların köleleri olduğumuzu zannediyorlar. Aynı baskıları kadın olduğu için ve haksızlığa defalarca kez uğrayan Nicole de yaşıyor. Maaşı erkeklerden az, takdir edilmiyor, gereğinden fazla çalışıyor. Bu çizgi dizideki emekçiler, baskı altında çalışanlar, takdir edilmeyen insanlar aslında biziz. Onlar bizi temsil ediyor. Gelelim herkesin merak ettiği Palyaço'ya. Kendisini birçok bölümde izledik. Daha doğrusu yanlışlıkla fark ettikten sonra bölümler arasına gizlenmiş olduğunu gördük. Kendisinin insanları korkutmak için böyle davrandığını biliyoruz. Cadılar Bayramı bölümünde onun bir canavar olduğunu ve insanları korkutmaya çalıştığını ama artık başarılı olamadığını görüyoruz. Şimdi nedenini açıklamadan önce size Palyaço, Gumball ve Darwin'i mi izliyor yoksa bizim izliyor sorusunu sormak istiyorum. Aslında bu bir gönderme. Çünkü yönetmen olan Mick Graves birçok bölümde diğer filmlere gönderme yapmıştır. Yüzüklerin Efendisi, Yukarı Bak, Star Wars, Terminator gibi daha birçok yapıma gönderme var. Palyaço ise Tim Curry tarafından oynanan bin dokuz yüz doksan yapımı Pennywise oyununa bir gönderme içeriyor. Biliyorsunuz bu palyaço filmlerde hep insanları gözetler ve sonra onları kaçırıp yer. Yalnız bir nokta var. Bir bölümde Gumball çok küçükken, yani dört yaşındayken oynadığı kuklaların bu palyaçoya benzediğini görünce aklım karıştı. O bölümde Gumball'ı kandırıp kendi dünyasına götürüyor ve artık seninle oynayacağız diyor. Yoksa bizi takip eden palyaço bizim sihirli ve düşmanımız olan kuklamız mıydı? Yorum sizlerin. Birçoğumuz Gumball'ın neden böyle bir final yaptı sorusunu sormuştur. En garibi bizim can düşmanımız olarak bildiğimiz Rob'un bizi neden kurtarmaya çalıştığını düşündük.
Bunun için en başa gitmemiz gerek. Çünkü eminim ki çok şaşıracaksınız. Yaşı yirmi ila yirmi beşlere yakın olan neslin neden sürekli dizi, Macera Zamanı, Powerpuff Girls, Samurai Jack gibi yapımların bittiğini anlayacak. Bu arada eğer sizlere saymış olduğum çizgi filmlerin gerçek hikayelerini öğrenmek isterseniz de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz sürekli dizi, Macera Zamanı veya Gumball gibi eğlenceli yapımlar çizim mantığı ve ilerleyiş olarak aynı kategoriye sahiptir. Bu hikayelerde bulunan absürtlük ve tatlı çizimler hem bizleri yormaz hem de komik gelir. Ancak bunun bir dezavantajı var. Şimdi Rob'un hikayesini anlayamazsak Gumball'ın neden bittiğini de çözemeyiz. Biliyorsunuz üçüncü sezon bölüm on ikide boşluğu görmüştük. Dünyanın birer hata olarak yaptığı ve sonradan gerek duymadığı şeyleri içeriyordu. Gumball ve Darwin onun öncesinde de Bay Small dünyada bir gariplik olduğunu söylemişti. Bunun üzerine arayışa geçilmişti. Sonradan fark edildiği üzere arkadaşlarından birinin kaybolduğunu gördüler. Bu karakterin ismi Molly. Eminim ki Gumball'ı izleyen birçok kişi bu karakterin varlığını da yokluğunu da fark etmemiştir bile. Çünkü Gumball'ın dünyasında var olan karakterlerin hepsi Gumball ile bir şekilde de olsa etkileşime girmiş ve diyaloğa sahip olan karakterlerdi. Ama Molly karakteri o kadar çok az etkileşimi vardı ki bu nedenle hem zamandan hem de mekandan tasarruf etmek için onu göstermemeye başladılar. Ancak bunun bir sebebi daha var. Artan bütçe ve H B O Max'in çekilme kararı. Ancak bu konuya sonra değineceğiz. Bu etkileşime girmeyen karakterlerden biri de Rob'tu. Eski adını bilmiyorum ancak onu boşlukta görüyoruz. İşe yaramazların tutulduğu yerde. Molly'nin aksine o donmuş bir halde değildi. Bilakis canlı ve her şeyin farkındaydı. Rob kenara atılmış bir şekilde boşlukta bekliyordu. Gumball ile Darwin o boşluğa girdikten sonra ve Molly'yi kurtardıktan sonra araba ile kapıdan geçmeye çalışırken Rob'u fark etmedikleri için almadılar. O ise son bir şans diyerek arabanın arkasına tutundu ve geçitten kurtuldu. Gumball, Darwin ve Bay Small her şeyi unuttu ama Rob unutmadı. Boşluktan geçerken de bu hale geldi. Amaçsız olan Rob'u yapımcılar çizgi dizide sürekli bir görev verdi ve bizler de onu hep kötü karakter olarak bildik. Ancak o başından beri neden bu şekilde olduğunu anlamaya çalışıyordu. Neden boşluk vardı? Neden beni oraya atmışlardı? Bizim sonumuz ne olacak endişesi vardı. İlk öncelikle Gumball dünyasının ve içindekilerin birer hata yaptıklarını, kendilerini bu evrene kaptırmamaları ve kaçmalarını söyleyip duruyordu. Yoksa yok olacaklarını söylüyordu. Birkaç defa yayını ele geçirmeye çalıştı. Ancak başarılı olamadı.
Muzjo'nun annesini kaçırdı. Çünkü annesi geleceği görebiliyordu. Ona çizdirmeye çalıştığı şey gelecekte ne olacağı ve nasıl kurtulacaklarını, bunu Muzjo'nun annesine sorduğunda da belki kimse tablodakini fark etmedi ama aslında Muzjo'nun annesi orada nasıl biteceğini söylüyordu. Boşlukla. Bunu bilen Rob nasıl kurtulacaklarını ve bu sondan başka alternatif bir son arayışındaydı. Rob'un tek amacı bu dünyayı ve içindekileri kurtarmaktı. Eğer Gumball dünyasını değiştirmez ise kendi de kurtulamazdı. Bu yüzden herkesi kurtarması gerekiyordu. Final bölümünde denetleyici olarak gelen kişi bir insandı. Bu kişi herkesi değiştirmek, çizgi filmvari hareketlerin bırakılmasını istiyordu. Herkes değişecekti ve bunu tek tek yapmaya başladı. Bir sahnede animasyon insandan gerçek insan görünümüne geçtiğini gördük. Ama burada bir mesaj verilmek istendi. Çizgi film karakterlerinin sonunu. Ancak Gumball ve Darwin bu durumu değiştirmek için çabaladığında ve bunu başardıklarında denetleyici olarak gelen kişinin Rob olduğunu gördük. Rob ise kurtulmanın tek yolu bu. Eğer değişmez isek sonumuz dedikten sonra Tina tarafından yere yapıştırıldı. Son sahnede ise boşluk tarafından Rob'un içine çekildiğini gördük. Şimdi var olan her şeyi bir araya getirmeye ve bu çizgi dizinin neden böyle bir final yaptığına gelelim. Bir düşünün. Birinci bölümde Gumball evreni nasıl oluştu? İkinci bölümde karakterlerin neden böyle olduğunu ve en sonunda da boşluğun neden oluştuğunu düşünün. Hepsini bir araya getirin. Cartoon Network çizgi filmleri yayınlarken kitle analizi ve bütçe planı çıkartır. Bu sayede ne kadar reklam yayınlanacak ve bununla beraber ne kadar kazanacaklarını hesaplarlar. Bir düşünün, sürekli dizi, Samurai Jack veya Gumball gibi yapımlar küçük çocuklara göre değil. Yayınladıkları reklamları izliyoruz ancak karakter figürlerini bizler almıyoruz. Yapımcılar da bunları bizim gibi artık oyuncaklar oynamayan bir kitlenin izlediğini bildiği için reklam gelirleri düşüyor. Eğer figür satılmaz ise şirketler kanala reklam veremez. Reklam gelmezse çizgi dizi yayınlanamaz. Artık yapılan çizgi filmlerin ne kadar klişe olduklarını görüyoruz. Çok çocuksu çiziliyor veya gerçek insan animasyonu kullanıyorlar. En kötüsü gerçek manada hikayeler de olaylar da çocuksu yapılıyor. Bu zamana dek izlediğimiz bütün çizgi filmleri elle çiziyorlardı. Karakterler oluşturuluyordu. Her bir karesi için saatler harcanıyordu. Her bir kaleminde büyük emekler vardı. Ancak yeni gelişen teknolojiyle buna artık gerek duyulmuyor. Gerçekçi animasyon ve grafiklerle her şey daha kolay, hatta gerçek insanlarla bu çok daha rahat yapılabiliyordu.
Daha az bütçe, daha az iş gücü, daha çok kazanç. Bu yüzden Gumball'ın bir bölümünde para yoksa hayat yok diyordu. Ruhlarını bir hamburger reklamına satmamak için çok uğraştılar. Ama bunu yaparlarken renkler gitti, karakterler bozuldu, kalite çok düştü. Bu yüzden çizgi dizi bunu yapmak istemedi ama yapmaz ise para gelmeyeceği için bunun gerçekleşmesi gerektiğini bize söylüyorlardı. Ruhlarını mecburi olarak şeytana satmışlardı. Kazançları iyice düşmeye başlayan Gumball'ın yapımcıları artık bu çizgi dizinin fişini çekmeye karar verdiler. İlk öncelikle H B O Max bu işten elini ayağını çekmeye karar verdi. Çünkü en büyük kaynakları oydu. Nakit sıkıntısı yaşamaya başlayan Gumball, Cartoon Network'ün de bu işten çekilmesinden sonra kepenk kapatma kararı aldı. Çünkü Gumball, sürekli dizi, macera zamanı gibi çizgi diziler çok uğraş alıyor ve çok para kaybettiriyordu. Gumball başından beri diğer çizgi filmlerin neden bu şekilde aniden bitirilmek zorunda olduklarını da bizlere bu şekilde söylemiş oldu. İşin ucu paraydı. Bu sebeple hepsinin fişi çekildi. Artık daha gerçekçi çizgi filmler, daha az absürtlük ve daha çok klişe görüyoruz. Çünkü bu zamana kadar yayılmış bütün çizgi filmler küçük çocuklara göre değildi. Hepsi bizim gibi yetişkin insanlara göreydi. Çizgi filmlerle büyüyen nesil buna alışamayacak belki. Ama yeni gelen nesil ise hiçbir şeyden habersiz bunları izleyip anın tadını çıkarmaya çalışacak. Bu video ile en büyük yapımlardan birinin de neden bittiğini ve asıl hikayesini öğrenmiş olduk. Tıpkı diğer güzel yayınlarda olduğu gibi yine para kaygısı. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.